Erdemli miniklerin küçük ama dev yürekli arkadaşları hoş geldiniz. Bugün bir değişiklik yaparak 1. sınıfın evvela okuma yazmaya yeni başlayanlar için de özel birkaç tane sayfa hazırladık. Haydi buyurun birlikte bakalım. Şimdi ben Türkçe okuma yazma öğrenmek istiyorum. Evvela okumadan başlayacağız dedik. Önce neleri öğrenmeliyim? Harf, hece. Harf bilgisinden başlayacağız. Önce alfabemizi öğreneceğiz. Alfabe oyunları, önceki sonraki harf oyunları yapacağız birlikte. Daha sonra sesli sessiz harfler, sesli harf oyunlarımız olacak ve testlerimiz. Şimdi birinci grup sesler dediğimizde evvela ses öğreniyoruz. İkinci grup 3, 4 ve 5 tane grup seslerimiz var. Birinci grup seslerinde neler var? E, büyük E, küçük E. Bunların büyük ve küçük yazılış halleri şöyle ortada görmekteyiz. Büyük E, küçük E, büyük L, küçük L. Eğer ben bunu ses olarak çıkarmak istersem sadece L sesi veririm. Ama harfin ismini sorduğumuzda L harfidir. A, A, K, K, K. Bu K harfidir. Sesini çıkarmak istediğimizde K sessiz bir harf olduğu için sadece bu ses yeterli olur. İ, İ, N. Dilimizi yukarıdaki dişlerimizin etlerine değdiriyoruz. Damak, üst damağa değdirerek. N, N. Sanki Kur'an-ı Kerim çalışırken ihfa yaparız ya, böyle nun sesinin genizine at deriz. Aynı şekilde N harfini ses olarak verdiğimizde N sesi gelir. İkinci grup seslerine baktığımızda O, M, burada da M harfinin sesini dudaklarımızı kapatıp burundan ses çıkacak şekilde, yani genize M diye sesini veririz. U, T, T. Bu T harfidir. Aynı Arapçadaki T sesine çok benzer. Dilimizi dişlerimizin, ön dişlerimizin arkasına vurduruyoruz. T, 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 T. Ses olarak böyle. Ü, İ, İ. Seslerde Y harfinin sesi İ. Sanki dilimizin yanlarını azı dişlerimizle hafif böyle bastırarak çıkıyormuş gibi. İ. Birinci ve ikinci grup seslerimiz böyle arkadaşlar. Üçüncü grup seslerimiz ve dördüncü grup seslerimize bakarsak. Üçüncü grup seslerimizde Ö, büyük yazılışı, küçük yazılışı, R, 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 R harfinde R dilimiz sanki böyle tırr, hani tekrar ediyor, Ağzımızın içerisinde bir titreşim var sanki. Bu da aynı şekilde Arapçada ra sesinde nasıl bir tekrir, yani tekrar etmek suretiyle çıkarılır diyorsak aynı şekilde R harfinde böyle burada çıkıyoruz. R. Tabi kelimelerde okurken araba diyecek halimiz yok. Sadece R sesini rahatlıkla çıkarabilmeniz için tekrar ediyoruz. E, D, D, D harfinin sesi böyle çıkıyor. D, D. S, S harfinin sesi. B, B, B harfinin sesi. Dördüncü grup seslerimizde ise Z, Z harfinin sesi. Ç, Ç, Ç harfinin sesi. G, G, G harfinin sesi. Ş, Ş harfinin sesi. C, C, C harfinin sesi. P, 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 P harfinin sesi. Hani ben biraz daha rahat algılamanız için P, P yapıyorum. Artık yani siz de evinizde çıkarırken P harfini böyle çıkarmış olursunuz. Beşinci grup seslerde. <laughs> Burada güzel ufaklıklar var, halay çekiyorlar. Beşinci grup seslerde hangi seslerimiz var? H harfinin sesi. Sanki bir şeyi hohlayarak siliyormuş gibi. V, V harfinin sesi. Türkçedeki V'yi kullanırken üst dişlerimizde alt dudağımızı birazcık çıkararak, bastırarak çıkıyoruz. V, V. Ama Arapçaya geldiğimizde biraz öne doğru uzatın deriz değil mi? V, V. İkisinin farkı bu. Yumuşak G harfi G, G. Sanki boğazımızda herhangi bir şey tıkanmış da onu çıkaracakmışız gibi. Hırlatma değil de biraz daha yumuşak sesi G, G. Arapçadaki gayın harfine çok benzer. G, G, G diye çıkarıyorduk ya. Aynı onun gibi. Burada da yağmur derken aslında konuşurken böyle yağmur demiyoruz ama yine de yumuşak G'nin varlığının bilinmesi isteniliyor. Yazıda da okunuşta da. F harfi. F, F, F harfi. J harfi. J, J. J harfi arkadaşı Osmanlıca'da da var, öyle değil mi? J, J. Evet. J diye sesi çıkar.